Merhaba arkadaşlar, ben İrfan Güneş. Güneş Spor Kulübü Mecidiyeköy Şişli'de mide hareketlerinden çok yaygın olan incline bench situp hareketini göstereceğim. Yani mekik hareketini göstereceğim. Birçok arkadaşımız bunu çok yanlış yapıyor ve belinde problemler yaratıyor. İlerleyen dönemlerde bel fıtığı olma riskini çok artırıyorlar. Küçük birkaç noktaya değineceğim. Önce yanlış yapacağım arkadaşlar. Ayağımızı gergin tuttuk. Dik duruyoruz. Yani durmuyoruz daha doğrusu. Yanlış anlatıyorum. Bu şekilde yatıp bu şekilde kalkıyoruz. Burada bele çok büyük stres oluşur. Yapmamız gereken karnımızı içeri çekip kamburumsu bir duruş alıp eller göğüste çapraz olabilir. Burada olabilir ama enseyi zorlamayın. Ben şunu tercih ediyorum. Bu şekilde yarım yapacağız arkadaşlar. Geriye doğru daha yavaş ve kontrollü. Öne doğru nefesi aldık. Öne doğru verdik. Duruş bu. Stres belden kayar. Direkt mideye gelir. Belde stres ve baskı oluşuyorsa bilin ki hareket yanlıştır. Sakın tekrara devam etmeyin arkadaşlar. Yavaş, normal öne. Bunu yaparken mide adalesi tekrar bitene kadar sert ve gergin olacak arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Dimdik durmayacağız. Aşağı kadar yatmayacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Mide içeri çekik, hafif kamburumsu bir duruş. Eller çapraz, çene göğüse yakın, başımız geride olmasın. O zaman düzleştiriyoruz kendimizi. Hareketi bu şekilde tamamlayacağız. Belimize baskı hissettiğimiz anda bilin ki hareket yanlıştır. Israr etmeyin. Doğrusunu yapın arkadaşlar. Tehlikeli, faydalı ama bir o kadar da tehlikeli bir hareket yanlış yaptığınız zaman. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.